Bugün yaklaşık bir saat önce Gaziantep Valiliği yaptığı bir duyuruyla on beş gün süreyle Antep genelinde Başpınar Organize Sanayi Bölgesi ve Jandarma Bölgesi de dahil Antep genelinde on beş gün boyunca on beş gün süreyle Antep'te bütün eylem ve etkinlikleri yasaklama kararı aldı. Ve bu sayılan eylem ve etkinlikler içinde bekleme eylemi diye bir şey bile uydurulmuş. Buradaki amaç da şu, çünkü daha önce de böyle yasaklar oldu ama yasaklara rağmen işçiler fabrika önlerinde grevlerini, direnişlerini sürdürmeye devam ettiler. Bekleme eylemi diye bir yasağı da dünya literatürüne katmış oldular. Patronların emriyle, patronların isteğiyle anayasayı, hukuku çiğnemenin her gün yeni yöntemlerini buluyorlar. Bu yasak özellikle bugün Başpınar'da grevde olan bütün fabrikalardaki işçilerin, işçi temsilcilerin ortak kararıyla yarın grevdeki bütün fabrikaların Çelik Aslan önünde eylem yapma kararının hemen gecesinde gelmesi de aslında patronların ve onların emrinde olan valiliğin, bu ülkeyi yönetenlerin işçilerin ekmeği için, hakkı için birleşmesinden ne kadar korktuklarını gösteriyor. Tam on gündür Başpınar'da greve çıkan, bu sefalet zammına, bu açlık ve kölelik düzenini kabul etmiyoruz diyen işçilerin grevini, direnişini kırmak için denemedikleri şey kalmadı. Her fabrikada işçileri işten atmakla tehdit ettiler. Her fabrikada işçileri kod kırk altılarla tazminatsız atmakla tehdit ettiler. Bazı fabrikalarda bunu yaptılar, işçileri işten atmaya başladılar. Ama buna rağmen Başpınar'da işçilerin biz bu sefalet zammını, bu kölelik düzenini kabul etmiyoruz direnişini, tepkisini, isyanını durduramadılar. İşçilerin direnişini kıramadılar ve patron artık çaresiz kalınca patronlar valiliği ve bir kere daha devleti göreve çağırdı ve devlet de valilik de bir kere daha patronların emrinde olduğunu gösterdi ve patronların emriyle anayasayı, hukuku, grev hakkını, hak arama özgürlüğünü, işçilerin ekmeği için hak arama özgürlüğünü, bizzat kendilerinin korumakla yükümlü olduğu anayasayı ve hakları, bütün yasaları ayaklar altına alarak işçilere ve halka düşmanlık edercesine patronların emriyle işçilerin hak arama özgürlüğünü yasakladılar. Ve yasak kararından hemen sonra önce Çelik Aslan'a, yani A K P milletvekilinin fabrikasının önünden başlayarak çadırlarımızı zorla söktüler. İşçi arkadaşlarımızı, o çadırlarda nöbet tutan, ekmeği için mücadele eden arkadaşlarımızı zorla oradan uzaklaştırdılar. Şu anda has çuvalın önündeler, orada da çadırları kaldırıyorlar. Muhtemelen ondan sonra da diğer fabrikalara gidecekler. Bunun tek bir anlamı var. Bu yasağın tek bir anlamı, bize ve bütün işçilere verdiği mesaj şu: siz patronların size dayattığı hiçbir haksızlığa itiraz etmeyeceksiniz. Patronların zulmüne ses etmeyeceksiniz. Sizin tek bir hakkınız var bu ülkede. Ey işçiler, ey emekçiler, sizin bu ülkede tek bir hakkınız var. O da patronlara köle olmayı kabul etmek. Bize söyledikleri bu.